Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oyununu oynayacağız.
Ne yaptın?
Yanımda Ensar var, bir de Eren var. Onunla Ensar video çekiyor arkadaşlar. Eren de bizi izliyor. Ben şu an yani bu oyunun korku oyunu. Granny ve Dede.
Arkadaşlar arkadaşlar ben bunu şimdi
Evet. Granny ve Dede. Şimdi play'a basalım hemen. Şöyle play. Normal olsun.
yine bir mi?
Şöyle şöyle basalım. Gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben alabilirsiniz
Bir tane bir iğne bulup, bayıltıcı iğne bulup dedeyi bayıltmamız lazım. Ondan sonra da ondan araba anahtarı alacağız.
Allah kardeş bakıyor.
Şöyle bir ilk önce bir kapıyı açalım bir.
Allah. Durun arkadaşlar.
Bir sesini verelim de.
Tamam arkadaşlar ya.
Arkadaşlar girelim. Burası işkence odası arkadaşlar. En son 5. günde böyle işkence yapıyorlar size. 6. günde. 5. günün sonrasında işkence yapıyorlar orada size. Şuralardan bir gidelim bir. Buralarda bir şey yok ya. Arkadaşlar bu arada korkan arkadaşlar varsa bunu izlemesinler bu videoyu. Dur, yatağın altına saklan. Ne yapıyorsunuz lan?
Do you want to play hide and seek?
Evet. Dedenin ya da Granny'nin sesi geliyor. Oğlum bu dedeyle Granny manyak herhalde, şarkı dinliyorlar. Oğlum bunlar manyak herhalde, şarkı dinliyorlar ya.
Arkadaşlar burada kaldı arabaya. Arkadaşlar ben
Arkadaşlar bu arada böyle korkunç
videomu son veriyorum. Haydi güle güle. Belki bir yeni videolar güle güle arkadaşlar.
arkadaşlar bu arada belki yani bu arada şey yapabilirsiniz. Bunun yorumuna yazın, yorumlara yazın. Daha fazla korku videoları istiyor musunuz diye onu şey yaparım ama korku.
Biraz oyun Nasıl oyun videosu çekileceğini öğrendim. Git eve.
Arkadaşlar yani böyle daha fazla korku videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın hangi korku videosu gelsin diye, onu şey yaparız biz, çekerim yani arkadaşlar. Ama küçük kardeşlerimiz, korkan arkadaşlarımız bu videoyu izlemesin, başka videoları izlesin benim kanalımda. Çünkü bu video korku videosu arkadaşlar. Evet, korku videosu olduğu için bunu korkan kardeşlerimiz izlemesin. Ensar, ben arkadaşlar yani ben bile bunu oynarken korkuyorum. Yani siz nasıl korkmayın ya? Ben
I see you.
Ensar nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ben bundan korkuyorum ya. Bunun sadece bir tane videosunu çekerim, ondan sonra silerim abi ben bunu. Yani güzel oyun. Güzel oyun ama korkunç. Korkunç. Çok bayağı korkunç. Korkunç arkadaşlar ya. Gidelim şöyle. Lan.
Ben bayağı da gitmiştim.
Bu kapı kilitli arkadaşlar, ben bu daydan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar korkabilirsiniz.
There you are.
Oh. Öldürdüler ya.
Ben bir şey. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tamam işte. Ama şey arkadaşlar, şimdi ben şey yapacağım. Ben kanala abone arkadaşlar bayağı yapıyorum. Allah Allah. Granny'li dede. Granny'li dede.
Şöyle bir arkadaşlar yapalım.
Granny'li dede. Arkadaşlar lütfen ya 200 like gelirse direkt ikinci videosunu çekeceğim.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de Ensar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.